Uyuduğunuz gibi ölürsünüz. Uyandığınız gibi dirilirsiniz. Evet can dostlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Dost dosta, kardeş kardeşe, can cana yine bir sohbeti birlikte yapalım istedim. Evet. Merhaba. Şimdi can dostlar, e, bugünkü işleyeceğimiz konu aslında ne kadar tarihe gideceksek e, de bugünle çok e, ilişkili ve bugüne birebir cuk oturan bir e, olay. Bakın e, hepimizin çok yakından bildiği, çok eskiden e, çok sevilen, gerçekten çok sevilen, sevilerek izlenen e, saray, entrikalar, kanuni değil mi? Muhteşem Yüzyıl vardı. E, orada e, Kanuni'nin e, yaşantısından bölümler vardı. E, onunla ilgili bir videomuz var can dostlar. E, o videoyu parça parça gelecek ve onun üzerine e, sohbet edeceğiz. E, onun üzerine konuşacağız. E, bunu niye seçtim? Bugünlerde e, çok büyük bir e, yayın var. Yani bu son e, alınan kararla hani dolarlar pat diye düştü ya. Bu da e, faiz midir değil midir, işte caiz midir değil midir diye düşünüyorlarmış. Yani İslami çevre, işte şu İslami çevre derken bakın şunu da açıklayayım. İşte e, zaviyeler, tekkeler, e, bu dergahlar falan e, onlar kendi aralarında toplanmışlar. Bunu e, düşünüyorlarmış, tartışıyorlarmış. Bu aslında faiz midir değil midir, caiz midir değil midir? Şurada bir kardeşlerimle şunu hemen açıkladıktan sonra videomuza gideceğiz. Parça parça gelecek, konuşacağız. Son veda hutbesinde ne dedi peygamber? Ben her türlü tefeciliği ve faizi yasaklıyorum. Faizin her türlüsü haramdır. Dedi mi? Her türlüsü. Bir de tekrarlıyorum. Her türlüsü. Evet dedi. Şimdi bunu inkar edebilecek bir e, İslami e, görüşü olan biri var mıdır? Baksın, incelesin, baksın. Şimdi ne yapalım can dostlar? Allah'ı şahit tutarak ne yaptı Kanuni? Ee, daha e, padişah değilken Bursa sancağından, biliyorsun Bursa biliyorsunuz Osmanlı'da Bursa sancağından gelenler padişahda olmakta birinci derecede sırada birinci sıradaydılar. Hangi şehzade oraya atanırsa.
E, o zaman Kanuni de e, oradaydı. Oraya e, gittiğinde bir gün e, yolu çiftliğin birine düşer. Çiftliğin birindeki e, çiftliğin hanımı vardır. Çiftliğin hanımı vardır. Hanım bir e, ziyafet masası kurar. E, geriye dönersek aslında bizim konumuz Pargalı ile ilgili ve Allah'ın sözü, Allah'a verilen söz ve şahit tutulmasıyla ilgili e, Pargalı var. Pargalı nasıl gelmiş o çiftliğe? E, neden Pargalı? Çünkü Parga'dan e, esir alınıp getirilip çocukken satılmış ve bir e, çiftlik sahibi hanımefendi de onu almış, çiftliğinde çalıştırmış derken büyümüş, gelişmiş, akıllı ve çalışkan biri ve e, göze girmiş, yakışıklı da biri, hanımla da e, çok yakınlar. Hanımın eşi e, vefat etmiş, büyük bir ağa, büyük bir arazi sahibi. Neyse, her ne kadar şeyde e, filmde başka anlatılsa da tarihi anekdotlarda Pargali İbrahim, yani İbrahim Paşa öyledir. Öyle anlatılır. <clears throat> Şimdi hal böyleyken e, ne yapar e, padişah, yani Kanuni onu kendisine arkadaş olarak alır ve saraya götürür. Sarayda kendi kız kardeşiyle evlendirir. Zaman geçer, büyük başarılar kazanır İbrahim ve başveziri olur. Yani e, önemli de bir yere getirilir. Ama öyle bir gün gelir ki artık e, sarayın ikinci adamıdır. Bazen halk tarafından daha çok e, sevilmeye başlar. Daha çok bazı şeylerde karar verir. Kanuni ikinci sıraya düşmek de olduğunu hisseder. E, e, ama bir de sarayda entrikalar vardır. Şimdi beğenmeyenler de vardır sarayda İbrahim'i, yani düşmanları da vardır. Nedendir aslında tarihsel en büyük önemi, e, tarihçiler şöyle der. E, daha çok, bakın ikisinin kaderi de aynı olacak. Şehzade Mustafa'dan yanadır. Onun Kanuni'den sonra padişah olmasını destekleyendir ve çok ön plana çıkmıştır. Ön plana çıktığı için ikinci planda kendisini hisseden Kanuni, bir de biliyorsunuz Rus eşi vardır, onun çocukları vardır. Aslında filmde öyle anlatılır ama öyle değildir. Ee, bu e, öne çıkmasıyla ilgilidir, parlamasıyla ilgilidir. Ee, Kanuni'nin ikinci e, adam durumuna düş, düşen hissi uyandırdığı için, aslında tahtta bir tehdit olduğu için e, Allah'a verdiği sözden e, caymak için bir yol aramasıyla başlar. İşte e, can dostlar, gelsin bakalım ilk videomuz.
Kanuni ne yapacak? Bakalım Allah'a şahit tutup verdiği sözden nasıl kurtulabilecek? İşte burada e, can dostlar, biliyorsunuz eskide Osmanlı'da kadılar vardı. O ilin yargısını, yönetimini, e, her şeyini elinde tutan e, kadılar vardı. Yani hem yargıçtı hem yöneticiydi. İşte İstanbul kadısı Ebussuud, Suud. <laughs> O devreye girecek can dostlar. Bakın padişaha nasıl yapacaklarla ilgili onu haklı çıkaracak, nasıl İslami yollar bulacak. Hani bakalım ilk videomuz gelsin de konuşalım. Günümüzle de onu karşılaştıralım.
Pek afiyetli değilim Hoca Çelebi. Benim halimden bir tek sen anlarsın. Uykular haram oldu bana.
Evet can dostlar, ne oldu? Geldi Ebu Suud'u buldu. Ebussuud padişahın yapmak istedikleriyle ilgili fetvalar veren, uyduruk hadisler uyduran, işte e, olaylar e, anlatan e, aslında bir e, kadıdır. Ebu Suud'un babası da yine kadıydı ve o da Kanuni'nin babası için e, uyduruk hadisler, uyduruk ayetler, uyduruk e, söylentiler e, ayarlar ve onun yapmak istediği işle ilgili fetvalar verirdi. Evet, şimdi şey de geldi aklıma. Onu da anlatayım. Sanki Nedimiler, Füzuliler, e, ondan sonra e, divan edebiyatı şairleri, hani metiyeler var ya, metiyeler. Hani padişaha metiye yazarlardı ya. E, <laughs> o, o geldi aklıma. Evet, şimdi e, hele bir şu bir bak bakalım nasıl olabilir? Ben bu dertten nasıl kurtulabilirim? Der ve Ebussuud bir süre ister. E, bir çalışayım bakayım padişahım der. Siz rahat olun der. E, ve öyle ayrılırlar. Peki şimdi ne olacak? Hadi izleyelim bakalım. Gelsin bir videomuz.
Uyuduğunuz gibi ölürsünüz, uyandığınız gibi dirilirsiniz.
Evet can dostlar, ne oldu? Ebussuud araştırdı ve kafasına göre, o tilki kafasına göre bir ayet buldu. Peki nasıldı bu ayet? Aslında e, ölümden sonraki hayatı anlatır, ahireti anlatır, bir daha dirileceğimizi anlatan ayet. E, peki e, Ebussuud ne dedi? Ayetin neresini anlattı? Uyuduğunuz gibi ölürsünüz, uyandığınız gibi dirilirsiniz dedi, değil mi? Aynen öyle dedi. Bakın şimdi e, Kanuni ne diyecek? Hadi bir de o gelsin.
Nedir bunların manası?
Hünkârım, siz uyuyacaksınız. Uyuyacaksınız. Uyuyan bir kişi gerçekte yaşamaz. Böylece hem sadakatsizliğinin cezasını verirsiniz hem de yemininizi bozmamış olursunuz hünkârım. Bu yüzden yüce iradenizle kendinizden dahi koruduğunuz bu zat her kimse ancak siz uyurken infaz edilmeli. Uyuyan bir kişi gerçekte yaşamaz.
Evet, Kanuni ne yaptı? O da şaşırdı. Peki ne demek bu? Dedi, nasıl olacak? Manası ne? Ebussuud ne dedi? Siz uyuyacaksınız hükümdarım, uykuda olacaksınız. Siz uykuda olursanız, uykuda bu işlem gerçekleşirse siz sorumlu olmazsınız. Hem sözünüzde durmuş olursunuz hem de e, yapmak istediğinizi e, yapmış olursunuz. Yani Allah'a verdiğiniz o, Allah'a şahit tutarak verdiğiniz o sözden kurtulur, kurtulmuş olursunuz. Peki e, şimdi ne olacak? Sonuç ne olacak? Hadi bir de o gelsin. Ondan sonra bir daha konuşalım değil mi?
Senin tavsiyene uydum Hoca Çelebi. İbrahim ben uykudayken infaz edildi. Bir an, sadece bir an için içim geçmiş. Gözümü açtığımda İbrahim yoktu artık.
Dostlar geldi ve ne dedi? Ebussuud'a tavsiyenize uydum. Yani dediğiniz gibi yaptım. Ama halen içim acıyor. Aslında İbrahim'e acıdığından <laughs> değildir. Bakmayın. Halen bir şüphenin içindedir. Acaba oldu mu olmadı mı? Bir an içim geçti. O anda infaz etmişler diyecektir de o kadar biz detayına girmiyoruz. Ee, evet ama sonraki cümlesi çok önemlidir. Çok önemlidir can dostlar. Ne der? Sanki üzerimde okkalarca, yani kilolarca bir ağırlık kalktı. Yani o üzerimde hissettiğim o onun ağırlığı, o benden önüne geçme hissi kalktı ve hafifledim. Yani can dostlar şimdi evet esas şimdi can damarına <laughs> geldik, finale geldik. Şimdi zamanımızı alalım, koyalım ortaya. Dedik ya işte dergahlar, şeyhler bunu konuşuyorlarmış. İşte al sana kılıf. Böyle bir kılıf. Onlar kendi aralarında, kendi müritleri aralarında tabii. Onlar böyle bir sonuca varırlar. <laughs> Bir sonuç bulurlar. Ee, işte ne derece e, İslami bir sonuçtur. Onun şeyini size bırakıyorum. Ee, siz kendiniz karar verirsiniz. Evet can dostlar, günümüzde nasıl örtüşüyor? Yani bir gün önce e, söylediği e, lafın ertesi gün tam tersini yapan e, bir anlayış. E, nasıl e, so, e, normal e, görülebilir? İşte onu da aynı bir şekilde alıp ne yaparlar? <laughs> Sonuca bağlarlar kendi aralarında. Ama tabii sizin kafanızda bir imla işareti umarım oluşmuştur. Olabilir mi? Acaba? Deyip siz de kendiniz araştırabilir, kendiniz daha iyi bir kanaata varabilirsiniz. Evet can dostlar, benim aslında anlatmak istediğim videomun konusu buydu. Onlar ne kadar tartışıyorlar, konuşuyorlarsa kendi aralarında bir kılıf bulurlar can dostlar. Ama şunu da unutmayalım. Peygamber ne dedi? Her türlü, her türlü, her türlü faiz, faiz haramdır. Evet can dostlar, başka bir videoda, başka bir konuda, başka bir sohbette yine can cana, kan kana, dost dosta, kardeş kardeşe buluşmak üzere. Bizde hoşça kal yok. Merhaba. Biz kolay kolay hiçbir dostu, hiçbir kardeşimizi, hani derler bir türkü vardır ya, çizmeyiz. Ama çizdiğimizin de bir daha arkamıza dönüp yüzüne bakmayız. Hiçbir zaman çok büyük konuşmayız. Sabrın sonuna geldiğimiz zaman. Evet can dostlar, buluşmak umuduyla. Huzurla kalın.